Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video hoş geldiniz. Hız kesmeden belamız gelsin bakalım. En son e, daha yüksek bir puandaydık. E, ama bir ufak bir turnuva gibi bir şeye katıldığım için oradan biraz elo düştü. Bir on on beş elo düşmüş olması lazım. E, şimdi tekrar videoya geçtik. Video dışında oynayınca biraz daha böyle şey oynuyorum. Dikkatsiz oynuyorum. Şimdi burada biraz daha düşünerek oynayalım. Normal. Bu aralar İspanyol'u da seviyorum ama İtalyan'dan çok bir şey alamıyor gibi hissediyorum. Bu elolarda çünkü çok doğru oynuyorlar gibi. Hatta çıkarsa bunu koruyacağız. Tamam, bir şunu yapalım. Tamam. Buraya böyle mi? Tamam. Şöyle. Tamam, böyle yapmamız lazım. Tamam, rokumuzu atalım. Şimdi kalemizi buraya gelebiliriz. Kalemizi gelelim. Şimdi bunu sürmek istiyorum artık. Sür abi. Bu ne ya? Böyle oynadı değil mi? Tamam, böyle geri çek abi. Ya çok saçma bir hamle ama. Bakalım ne olacak. Tamam, ben bunu alabiliyorum galiba. Ha, alıyorum, o da onu mu alıyor? Tamam. Bunu iste.
Bunu istedim. Burayı kapattım. Ee, atı döndürüp dolaştırıp buraya mı oturmak istiyor? Benim için umurumda değil. Ben böyle oynuyorum. En azından burada bir piyon kazanalım. Sonra fili buraya atarız. Peki bu şu nasıl? Şu nasıl? Adam onu alıyor değil mi? Peki bu nasıl? Peki önce nasıl yapalım? Nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Böyle yapabiliriz. Ver bu fili. Şey, ver bu atı. Böyle gelip buralara sarkmak isteyebilir. Kale fedası yapabilir. Bu at buraları, buraları tutsun diye. Kalenin buraya gelmesini istemiyorum. Şu an filimin buraya baktığı için. Tamam, ben böyle oynayacağım. Evet. Buradan şahlar çekebiliyor değil mi? Evet, öyle çekebiliyor. Evet. Peki ben böyle koruyayım. Böyle koruyayım ya da atı çıkayım. Atı çıkayım. Piyonu bağlayayım. Böyle yapabilirim.
Tamam, böyle. En kötü bu fili böyle geriden geriye çekebilirim. Ama çok da çekmek istemiyorum. Tamam, bunu keselim ya. Keselim mi? Keselim mi abi? Şöyle yapsak sanki daha mantıklı gibi. Keseceksen buradan kes. Hmm. Bu ne abi ya? Tamam böyle. Şimdi böyle oynarsam da böyle mi geliyor? Böyle oynarım. Tamam, böyle oynarım ben de. Buraya gelemez. Kaleyi buraya atarım. Buradan da çiftlerim. Bunu alırsa hangisiyle almak daha mantıklı? Bence bunu almak daha mantıklı gibi. A piyonu daha mantıklı gibi duruyor. En azından burada A kale, A tarafı açılıyor, A dikeyi. Aha. Tamam, al abi. Al. Tamam, geldim. Bunu da vuracağım bu arada. Az kaldı. Ya bir dürtsem. Şöyle de bir dürtsem.
Olmuyor olmuyor. Vezir burada. Nasıl dürtüsün? Büyük ihtimal benim burada atımla buna vurup vezir buraya geliyor ya. Tamam. Atla vurup vezir oraya geliyor. Sonra buradan mat istiyor değil mi? Adam onu hesaplıyor. Ben ne yapıyorum? Veziri böyle geliyorum değil mi? Yo, veziri bile öyle gelmem gerek yok. Direkt kaleye geliyorum. Tamam, al abi. Al abi, al abi. Atı mı gelmek mantıklı? Adam şimdi bunu yapacak. Yapmadı bile. Onu yapmadı bile. Böyle geldim. Benim şu iki kalemi kullanmam lazım da daha kullanamadık onu. Şuradan A dikeyinden. Niye çizmiyor lan bu? Ha, A dikeyinden. Belki bir kalemi buraya gelip buna basmam lazım. Ya da altıncı satıra geleceksin. Bu ne ya? Bu ne abi böyle? Tamam gel kaleyi böyle gel abi. Tamam. Buradan tutalım. Ver abi veziri. Bura dolu. Burası, buralar dolu. Tamam. Bu boşta mı ya? Bu boşta. Aldım. Aldı. Aldım. Doğru mu? Doğru.
Tamam, ben bir şöyle tutayım bunu. Neden korkuyorum? Aldım. Kaleyi gelirse nasıl bir şey yapabiliriz? Nasıl bir şey yapabiliriz? Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Ver kaleyi, ver veziri. Gitti kaleyi aldı diyelim. Doğru mu? Doğru. Ben ne yapacağım? Ben de vezirle şah çekeceğim. Mecbur almak zorunda. Açmazda kalıyor. Açmazda kalıyor. Bir, bir tur bu. Sanki bak bunu alabilirim. Bak bakacağım bunu analizde. Bunu alabiliyor olmam lazım. Ama başaramadık gibi. Bu ne ya? Tamam, ver bunu. Ver bunu. Şimdi o büyük ihtimal böyle gelecek. Ona da bu mu var? Ona da bu var, bu. Dur bir saniye. Şu basitçe oğlum adam buradan istiyor ya. Adam buradan istiyor oğlum. Benim bu garanti. Bu garanti. Bu garanti. Ama ona yine buna patlatıp, tamam mı? Şah çekiyor ya. Ya bu bu. Bu ya. Ver veziri, ver buraya tuttum. Şunu bir kapatayım. Ses gelmesin. Tamam. Tamam. Burada şimdi vezir geleceğiz. Değil mi? Gel vezir abi.
Kendimizi zora mı sokuyoruz? Ne yapıyoruz anlamadım ki. Aslında var ya burada bir tık şu sanki vardı ya. G üç vardı sanki ha. G üçten sonra buradan şah çeker. Çıkarım. Bura tutulu. Sanki G üç var gibiydi ha. <clears throat> Buradan şah var mı bilmiyorum ama şöyle gelip buradan e, numara yapabilir. Ben sana söyleyeyim. Buradan numara yapabilir. Yok, hiçbir şey yap. Bu ne abi? Gel. Ver. Bu ne ya böyle? Adam bunu aldı değil mi? Ben şimdi böyle yaparsam. Yok, sonra da böyle gel. Değil mi? Kes kes. Kes. Tamam, böyle gel, buna bas. Şah çekerse buradan zaten bunu istiyor. Tamam ya, bu oyun bize kazanç ya. Hiç girmedi bile o topları. Tamam, böyle böyle yapacağız. Abi buraya gelirsen buraya geliyor. Gelsin gelsin. Buna vururuz. Tamam, buna vur abi. Tamam. Tamam, böyle böyle. Gel abi.
Bunu almadım ki. Kale direkt buradan bunu desteklemesin diye. Adım zaten yirmi saniyesi kaldı. Ya bundan sonra sağlıklı bir karar vereceğini düşünmüyorum. Zaten vere-, veremedi de. Bu da düştü. Al abi. Hiç bunlarla uğraşmıyorum bile bak. Bunlar zaten gidiyor. İyi izle. Bak ben direkt bu tarafa gidiyorum. Bak. Aldım. Bitti. Zaten bana çok büyük kazançtı. Güzel bir oyun oldu. bin beş yüz otuz beş olduk. Ee, hemen bir analize de bakalım. Bir yerlerde hatalar, kaçırılan hamleler vardır büyük ihtimal. Çok iyi hamlelerim var. yüzde seksen dokuzla oynamışız. Kaçırılan hamlemiz var. Tamam. Buradan İspanyol'a girdik. Bunu direkt sürebiliyormuşuz. Bir göremedik. Tamam. Sürdüm. E çarpı D dört. He. Burada kısa rok diyor. Niye kısa rok abi? Direkt bunu da alabilirmişiz. Fil de yedi. Fille fili keseceksin. Tamam, şimdi at, atla bunu alacaksın. Fil de yedi. Fil bunu niye alamıyor? Çünkü buradan açmazlar diye düşünüyorum. Açmazlar. Açmaz atla yüklen. Piyon yük. Ee, tamam. Yanlışlık. Geri çekmişim. Vur diyor. Piyon yapısını boz. Biraz da sağlamcı oynamışız. Kaleye gelmişim. Tamam. Bunu sürmüşüz. Kaçırılan hamle. Abi ben bunu tamam. He, buradan atı isteyerek geldiğim için sorun yok diyor. Şimdi bu yapıyla oynarsın. Doğru, bak ben bunu kaçırdım. Şimdi ben bunu alırsam o da bunu alabilir. Yo. Diyelim o da öyle aldı. Yani ben bunu alınca be-, onun bunu almaya fırsatı yok. Ben o da şöyle böyle alacak. İşte ben bunu alamayacağım. Ben böyle alınca da o işte buradan böyle şeyi alacak. Piyonu alacak. Onu da alamıyormuştu zaten. Yanlış hesap yapmışız. Neyse. Burada almışız.
Bu iyi. At iyi. Bu da iyi. Bu yanlış. File vur diyor. Ama nasıl yanlış ya? Yani ben, bu piyonu ben süremem ki. E ne oynayacağız? Bunu mu oynayacağız? Bunu oynama diyor. Atı geldi. Atla buna bas diyor. Aa doğru lan. iki ile basıyorum. bir ile koruyor. Veziri geldi. Ben bu sefer sürüyorum. Vezir geldi. Atı istedi. Vezirle arkasına geçtim. Vezirle böyle geldim. Sürdüm. Tuttu. Oğlum nasıl bir vezir fedası bu ya? Kaleyle çiftledim. Kale orayı tuttu. At geldi. Patlattı. Kale istedim. Kale kaçtı. At buradan bunu aldı. Fil geri kaçtı. Fil buradan bunu alıyor. Buraya kaçıyor. At böyle. Aa, oynanırmış lan aslında. Çok da mantıklıymış ha. De ben bunu böyle kırdıktan sonra bu piyonun canavar olacağını hiç düşünmedim. O piyon direkt düşecek zannediyorum. Ama buradan merkeze saldırabiliyor musun? Bak bir de yanlış. Bununla yapacakmışım. O da yanlış. Bak bu iyi. Bu iyi. Bu orta. Bak gördün mü? O, bu piyonun zayıfını gördün mü? Hatta nasıl olacaktı ya? Dur bakayım. Bir geri gel. Ya veziri de geldi. Böyle geldi. Böyle. Kale. Yok. Bak vezir isteyebilirdik ha. Vezir istesek vezir düşüyor mu? Vezir istesek vezir düşüyor mu? Ha, oradan kurtarıyor.
Yanlış. Şahı geldi. Bak buna vurmak da yanlışmış büyük ihtimal. Bak iki dört. Bundaki halimle bak kale B sekiz. Şöyle bir şey yapamıyorsun büyük ihtimal. Bu hata. Bütün avantajı bak siyah veriyor. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize